Zaten bu kasalar gittikçe çoğalıyor.
Sınırsız, sınırsız.
Abi bu ne?
Sınırsız daha.
Ne veriyor ki sınırsız? Şu an MPT zaten en önemli aldı.
Şu an ne versin? Şu an Chris Vector.
Hiçbir işe yaramaz. Hiçbiri. Hiçbir işe yaramaz.
Şu an Chris Vector'e versin abi.
Hiçbir işe yaramaz. Zaten gelecek.
Allah bundan.
Açtım komandoyu.
Hadi bakalım.
Oğlanı Hadi bir sınırsız. Ananı Hadi bakalım, çok teşekkür ederiz abi. Çok sağ ol yine. Açtım bir şans.
Ananı avradını, yürü git la. Ya yürü git, giremiyor ya.
Açtım bir tane şans.
Ne yapıyor ya?
Bir de gelirse bir tane daha.
Oha!
Gürkan abi gene geldi. Aşağıya link bıraktım. Perdigital'den. Abi dakika bir tane de normal kuantum açacağım. 34 tane mi neydi? Kar 98! Kar 98.
Bir tane daha burada açayım. Oo, 500 bin ZP geldi. Süpersin be. Yarım milyon ZP çıkardık arkadaşlar.
Play Sultan'dan çekeceğim. Uygun fiyata çekiyorum derken neler yaptın? Neler yaptın? Neler yaptın? Neler yaptım? Oha! Oha! 250 bin XP ne demek? Ne geldi? Tam görmedim ben. 12 bin mi geldi? 25 bin. 50 bin ZP. Ve bir ooo, son açılışta tek de attım be. Tek kasa değil mi? Yok, bir kasa daha varmış ikinci.
Arkadaşlar ben Karizma Almanya'dan katılıyorum. Sevimli tilki. Oğlum bu ne ya? Ben anlamadım bu saçımı.
Oha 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 oha.
Ha, ananı satayım.
Ananı satayım.
XP. İki tane %30 ya, süpersin be. Diyorlardı. 2 milyon ZP çıkardık hesaba.
Allah'ım rüyada beni biri uyandırabilir mi? Biri beni uyandırsın ya.
Çekemedim arkadaşlar. Pro 1 sunucusundayız. Bakalım mekan Pro 1 bize kaç tane sınırsız verecek? Daha doğrusu hiç verecek mi? Hadi bakayım. Başladık. Bir günlük kelebekle başladık. Kötü bir günlük, bir günlük, bir günlükle başladık. Yine bir günlük geldi. Yine bir günlük geldi. Of be Allah'ım ya Rabbim, adamın dibisin sen. Dibi dibi dibi. Ben başka bir şey demiyorum. Sınırsız karambit çıkardık lan. Karambit ki zoom. Şöyle bir sunuculardan çık geri yapalım. Yine Pro 1, yine sınırsız. 6 adet kaldı. Bir tane daha sınırsız çıkar mı? Bence çıkacak. Kukri bolca çıkıyor ya. Bir günlük Kukri geldi. Bir günlük Huntsman geldi. Aman Allah'ım, ben daha ne diyeyim, sınırsız transform çıkardık ya. Allah'ım yarabbim, iki tane sınırsız. Sınırsız transform ki transform. Hadi bismillah. Evet, daha ne diyeyim ben. İlk açtım kasa sınırsız gölge. Abi ben daha ne diyeyim bilmiyorum ki.
Geldiği zaman Şubat kasası hiç 6000 ZP falan çıkmıyordu. Hep böyle 50.000, 40.000 ZP falan çıkıyordu. Oranları biraz düşürmüşler ama yine iyi yani, bayağı iyi, sağlam. Festival kasası geldi. Şu an 100 tane daha var arkadaşlar elimde. 20.000 XP geldi. Bak şu anda düzgün şeyler çıkmıyor fark ettiyseniz. Bir sunucu değiştirelim şöyle. Sunucu 24'e girdim. Şubat kasası açıyorum. Bir adet Platin M468, 75.000 ZP, 20.000 XP geldi. 80.000 XP geldi. Desen garantili Platin deste, 7500 XP, 12 milyon ZP, 25.000, 100.000 daha geldi. Seviye 65 olacak bu arada. Çok eminim yani. Bak 90 tane falan kaldı. 100.000 daha geldi ve seviye 65 yaptık arkadaşlar. Seviye 65 yaptık. Yani bildiğin level atlamak için hileli kasa ya. Vallahi hileli kasa gibi bir şey bu ya. 80.000 XP geldi. Bu arada arkadaşlar bu aralar oyunlarda çok hileler arttı. Hani sizler de bilmiyorum farkında olanlar vardır illaki. Rekabette 10 oyundan 6'sında hile geliyor artık. Yani bunun sebebini bilmiyorum. Oyuna yeni bir hile geldi. Hani artık nereden satılıyor, hangi sitelerden satılıyor hiç bilmiyorum. Hani sakın ve sakın hani hileyi böyle kullanmayın arkadaşlar. Hani hile kullanan kardeşlerimiz varsa da bu videoyu izliyorsa şu anda. Arkadaşlar hile kullanmayın. Hani ne olur. Rekabette karşımıza geliyorsunuz. Hani bizler eğlenmek için bu oyuna giriyoruz. Kafamızı dağıtmak için oyuna giriyoruz. Hani hile açmak bence tamamen acizliktir. Hani hile açmayın. Hani oyunu hem oyunu bozuyorsunuz hem de dediğim gibi insanları çıldırtıyorsunuz. Hani yapmayın.
Hani düzgünce oyunlar oynamaya çalışıyoruz. Eğlenmek için oyun oynuyoruz. Adam karşımıza hile açıyor. Yani kendini kandırmaktan başka bir şey yapmıyor. Sizin karşınıza hiç hile geldi mi bu arada bu aralar? Hani yorumlara yazın arkadaşlar. Çünkü gerçekten diyorum 10 oyundan 6'sında hile geliyor. Artık ben bıktım gibi bir şey oldu. 150.000 ZP geldi. O yüzden hani rekabet girmiyorum. Çünkü rekabet rütbem düşecek yani. Bizim ekip falan giriyor böyle. Bizim ekip bana yazıyor. Abi diyor işte gene hile geldi karşımıza falan filan, girme. 2 tane 100.000 XP çıkarttık bu arada ardı ardına. Güzel. Hani artık dediğim gibi ekip de girmiyor bizim. Hani çocuklar gerçekten gına geldi. Seviye 66 oldu bu arada. Seviyesi 66 oldu abimizin. Gerçekten çok iyi. Şöyle seviye 66'dan yukarı çıkartabileceğiz mi acaba?
Hemen gidip alın bence. Şubat kasasının oranları düşebilir arkadaşlar. Her an değişebilir yani. Ben 100 tane aldım. Zaten 67 tane de önceden almıştım. İçerikleri çok güzel. Bahsetmek istemiyorum. Zaten inşallah bizlere çıkar da sizler de görmüş olursunuz. 10.000 XP geldi. Çok güzel içerikleri var. Böyle bir kaç tane 70'e yakın açalım kasayı isterseniz arkadaşlar. Bakalım ne kadar açabilirsek açacağız. 25.000 XP geldi. Aynı 2020 ve lokum kasasının karşımı gibi bir şey arkadaşlar. Öyle diyelim Şubat kasasına. 2500 materyal geldi. 10.000 materyal de çıksa çok güzel olur. Haydi bakalım, yükseklerini bekliyoruz. 12 milyon çıkmaz arkadaşlar. Bir kere o kadar gelmez. 2 milyon 750 bin de gelmez. En fazla geleceği ZP olarak 80 bin geldi. Nice. En fazla geleceği arkadaşlar şöyle söyleyeyim. 1 milyon ZP ya da 2 milyon diyelim. O kadar gelir. XP olarak da aynısı gibi. 1 milyon XP ya da 2 milyon XP. Yükseğini görmeyiz. Zaten 2 milyon gelse de daha güzel olur. Çünkü en fazlası da en yükseği de 2 milyon. 100 bin XP çıkardık. Haydi bakalım, yüksek şeyler geliyor. Şu an oranı varken gidip Zula altınını çekin arkadaşlar. Play Sultan'dan çekin. Play Sultan'dan çekemezseniz, yani para çekecek durumda değilseniz arkadaşlar, çekilişimize de katılabilirsiniz. Haydi bakalım, şu anda güzel şeyleri bekliyoruz. 10.000 materyal dedim, XP geldi. Kafam karıştı. 10.000 XP geldi bir daha. Evet, desteler de geliyor. Şubat kasası. Yüzümü kara çıkarma. Güzel şeyler ver. 40.000 iki sefer verdi. 150.000 ZP verdi. 5000 materyal. Haydi bakalım. Bir yükseği daha 25.000. 80.000. Haydi. Abi ya çok güzel şeyler geliyor. 250.000 geldi. Abi ne yapıyorsun?